Evet kardeşler, Pavlus'un Timoteus'a yazdığı birinci mektubu bu videoda özetleyeceğiz. Pavlus Timoteus'u hatırlarsanız Elçilerin İşlerinde ilk seyahatinde Listra ve Derbe'de yaşayan ve oralarda kalan bir genç vardı, Timoteus adı. Babası Grek, annesi ve büyük annesi Yahudi ve onu yanına aldı, bu iman etti ve Pavlus'la uzun bir süre hizmet etti ve Pavlus'un sağ kolu gibi ya da çok yakın bir yardımcısı haline gelmişti ve Pavlus da Efes'ten haber aldığında, Efes Kilisesi'nden veya onlar hakkında bazı kötüler, kaygılandırıcı haber aldığında o da Timoteus'u yolladı Efes'e. Oraya gitmesi ve oradaki durumu düzeltmesi, ele alıp onları yola getirmesi için yollamıştı onu. Ve Timoteus da oraya gitti ve şimdi oraya giderken veya oradayken Pavlus ona bir mektup yazıyor. Efes'teki kiliseye özellikle nasıl yaklaşacağını ve hangi konularda uyaracağını, nasıl davranacağını bu mektupta anlatıyor aslında. Onun için kişisel bir mektup ama Efes Kilisesi ile ilgili bir anlamda ve genel olarak kiliseden çok bilgi içeriyor. Birinci bölüm böyle bölebiliriz. İlk bölüm bir görevlendirme, görevi çağırma. Aslında son bölüm de aynı şekilde bir göreve çağırıyor tekrar. Aradaki bölümlerde aslında kiliseye yönelik direktifler, yani Timoteus'un kiliseye söyleyecekleri veya kiliseye öğretecekleriyle ilgili konulardır. O zaman birincisi şöyle görüyoruz, Efes'te işte bu farklı yanlış öğretiler yayılmıştı ve yayılıyordu. İşte birçok masallar ve soy ağaçları ile ilgili farklı farklı eski antlaşmadan bilgilerle ilgili tartışmalar vardı. Ve Tora'yı, Tevrat'ta bir eski ahiti farklı amaçla kullanan öğretmenler vardı. Sahte öğretmenler ya da kötü öğretmenler ve Pavlus da orada o zaman gösteriyor ki Tora'nın amacı farklıydı. Tora, Tevrat'ın amacı, yasanın amacı bizim günahımızı ortaya çıkarmaktı. Bizi günahlı göstermekti aslında. Yani diğer teorilere, diğer masallara ve soy ağaçlarına takılmaya gerek yok diyor. Bunlara saplamayın, girmeyin diyor Pavlus. Ve sonunda çok güzel bir İlahi gibi krala onur ve yücelik veriyor. 1.17'de İsa'ya bir övgü sunuyor. Ondan sonra ikinci, üçüncü bölümde ilk bu kiliseye olan direktifler veriyor. Ve birincisi duaya çağırıyor onları. Herkes dua etsin diyor. Öncelikle erkekler ilk de onlar ilk ayak olsun, ön ayak olsun. Ama herkes dua her yerde ellerini Rab'be duayla kaldırsınlar. Ve dua için büyük bir çağrı. Bir nedeni de burada gösteren esenlik için. Yani müjdenin yayılması esenlik gerektiriyor. Esenlik ortamı olunca müjdeyi de yayılıyor ve doğal olarak önderlerimiz için o zaman yöneticiler için, dünya için, ülkemiz için duaya çağırıyor Paulus burada. Sonra erkeklerle kadınlarla ilgili bir uyarı ve direktif var. Önce bazı erkekler çok öfkeli ve tartışma yaratan erkekler vardı ama bunu yapmamalarını, onun yerine dua etmeleri söylüyor. Sonra kadınlarla ilgili birçok uyarı veriyor. Kadınların fazla dış görünüşe önem vermemeleri ki iç varlıklarının güzelliği olsun. Aynı zamanda konuşmaları konusunda, önderlik etmeleri konusunda bir uyarı ve öğreti var. Bununla ilgili birçok farklı görüş var. Bazısı bu sadece Efes'teki duruma yönelikti der. Bazısı der ki yok, kadınlar işte kutsal kitap bilirlerse, öğrenirlerse doğru öğreti öğretebilirler. Ama erkeklerin şey altında, yönetimin altında. Bazıları da diyor ki kadınlar bundan çıkarak kadınlar hiçbir şekilde önderlik edemez ve öğreti yapamaz. O farklı görüşler var orada ama sonunda Paulus'un söylediği şey şu: Timoteus, o oradaki bayan kadınlar Timoteus'tan öğrenmeleri lazım. Yani herkes önce Timoteus'tan o doğru öğreti almalı ki başka olgun, başka yerlerdeki örnek olan başka kadınlar gibi olabilsinler. Sonra bununla ilgili de önderleri ataması için, yani önderlerin olması gerektiği ve önderlerin nasıl karaktere sahip olması gerektiğini 3. bölümde net bir şekilde gösteriyor. Detaylı bir şekilde liste yazıyor. Özeti de biraz şöyle: evde de kilisede de sağlık ilişkiler sağlayan, sağlık ilişkilerle yaşayan bireyler olmalı ve bunlar ihtiyar olarak bir de diyakon olarak iki bölüme ayrılıyor. Sonra 4. 5. bölümde tekrar Kiliseyle ilgili yine direktifler var. Burada da farklı bu teolojiyle ilgili işte çünkü çok farklı teoloji olan işte yemek konusunda farklı konusunda, yasalar konusunda yanlış bilen, yanlış öğreten kişiler vardı ama bunu düzeltmek gerekiyor. Ve bunun için Pavlus'un en önemli buyruğu kutsal kitap okuyun, kutsal yazıları okuyun, herkes okusun ve toplulukta da okunsun diyor Pavlus. Ondan sonra 4. bölümde birçok önemli ayet var. Timoteus'a olan teşvik ve iyi destek ayetleri de var. 5. bölümde dullarla ilgili bir konu var. Dullar için bir hizmet olmalıydı. Ama dullar da bu belli bir sınıfa girmeli, yani belli bir şartlar yerine getirmeli, yoksa o hizmetten faydalanmamaları gerektiğini Pavlus söylüyor. Ondan sonra yaşı büyük erkeklere de hitap ediyor. Timoteus'un nasıl onlara hitap edeceğini anlatıyor. Ondan sonra çünkü bazıları da sıkıntı yaratıyordu farklı yanlış hareketlerle ve öğretiyle. Sonra imanlı kölelerle ilgili bir öğreti veriyor Pavlus. Kölelerin, imanlı kölelerin de yine sahiplerine ya da efendilerine saygı ve içtenlikle bir hizmet vermeleri gerektiğini, yani nasılsa bu da imanlı diye ben kaytarabilirim, olmaz diyor. Ve burada Roma aile biraz Kolosilerde, Efesilerde de gördüğümüz gibi o mektuplarda da Roma, klasik Roma aile yapısının çok değişmesi gerektiğini. Ama Pavlus burada bir şekilde ikna ile olacak. Yani imanların doğru karakteriyle, doğru yaşamlarıyla bu yapıyı değiştirecek. Tekrar da bir görevi çağrı var. Önce bu yanlış öğreti yayanları işte ifşa ediyor ve ifşa et diyor. Neden? Çünkü bunlar kazanç için yapıyor. Tanrı yolu kazanç sanıyorlar. Para kazanmak için, bir şey yapmak için. Ama İsa'nın mesajı çok farklı. İsa'nın mesajı tatmin olup eldekiyle yetinmek. Onu görüyoruz 6. bölümde. Ve zenginliğimiz varsa, zengin olanları da uyarın diyor. Varsa o zenginliği başkaları için kullanmalıyız. Başkaları bereket olsun. Ve en sonunda tekrar bir övgü ilahisi var. Tek krala onur ve kudret ve yücelik olsun diye yazıyor Pavlus. Bu şekilde bu kişisel mektubunu bitiriyor. Ama burada da yine bir mektuptan anladığımız şey, kilise topluluğu neye inandığı, nasıl yaşadığını belirler. Onun için neye inandığımız ve gerçekten onu bilmemiz önemli.
Ve o da bizim nasıl yaşadığımızı belirleyecek. Timoteus mektubundan bereket alın, bol bol okuyun.